Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizinle beraber Korkunç Öğretmen oynayacağız şekerler. Hemen oyunumuza geçelim. Bakalım bu bölümde Korkunç Öğretmeni neler bekliyor. Evet, ona çok muhteşem bir sürpriz yapacağız. Evet evet bakalım nasıl bir sürpriz yapacağız, hep beraber göreceğiz şekerler. Evet, devam ediyoruz şimdi. Bakalım oyunumuz açıldı mı? Evet, sesler gelmeye başladı. Evet. Arkadaşlar, burada robot almış kendine, çok mutlu. Okuyor şimdi, kullanma kılavuzunu okuyor, nasıl çalıştırabilirim bunu diye. Evet, bastı düğmesine. Oo, bu bir robot. Ay, dans eden bir robot almış kendine. Evet, müzik eşliğinde hangi müzik çalarsa ona göre eşlik ediyor bu robot. Ve çok mutlu. Hemen bakalım biz bunu nasıl şakalayabiliriz şimdi, göreceğiz. Ne yapalım? Önce malzeme deposuna bir gidelim bakalım. Önce bir malzeme depomuza uğrayalım. Uğramadan geçmeyelim çünkü tamirat var bu bölümde. Bakalım robota neler yapacağız göreceksiniz. Bakalım ne alabiliriz, ne alabiliriz buradan. Ne alabiliriz, gel bakalım. Şuradan bir şeyler alalım bakalım. Şimdi sen de bir gel, seni de alalım. Evet, tamirat yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim bakalım. Şimdi nereye çıkıyoruz? Üst kata gidiyoruz. O bahçedeyken, o bahçedeyken hemen çıkalım, hemen çıkalım. Şuradan bir gidelim bakalım. Masanın üstünde bir C D var arkadaşlar. Bunu alacağız. Bakalım bu korkunç öğretmeni nasıl bir şaka yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Bakalım. Ana, mutfaktan geldi. Sakın yukarıya çıkmasın bu. Sakın yukarıya çıkmasın. Bakalım nereden geliyor. Bir bekleyelim bakalım. Yukarıya mı çıkacak? Nereye gidecek? Aa, mutfaktan çıktı. O mutfaktan çıktı. Evet, bizi görmeden bir an önce. Ay, yanlışlıkla yakalanmayalım da yani yanlışlıkla. Evet, geçelim şöyle odalardan gizli gizli. Her an karşımıza gelebilir bu kadın. Her an her yerden çıkabiliyor çünkü. Hemen bir banyoya girelim. Şuradan odalardan odalara geçeceğiz. Odalardan odalara, gizli odalardan geçeceğiz. Bakalım. Aa, dışarıya çıktı. O dışarıya çıktı. O dışarıya çıkmışken acaba girse. Ay, içeriye geri girdi. Ne olur. Sen hadi merdivenlerden çık da biz de şuradan gidelim. Bakalım nereden geliyor? Onu çok iyi izlememiz lazım. Yoksa her an karşımıza gelebiliyor, her an. Bize bir sürpriz yapabiliyor yani bir anda. Ana, mutfağa mı geliyorsun? Yok, salona geldi oturdu. Evet. Hadi hadi çık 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 çık. Çık, kalk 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 kalk. Bak neler olacak. Kalk bak, biz sana neler yapacağız şimdi göreceksin. Bakalım arkadaşlar nereye çıkıyor? Merdivenlere git. <gasps> Merdivenlere gitmiyor. Merdivenlere gitmiyor şekerler. Biz mi mutfaktan girsek bakalım. Televizyon odasına girdi. Biz de mutfaktan çıktık. Evet. Mutfaktan inelim aşağıya. Ay, geçemedim heyecandan. Bir an önce şu mutfaktan geçsem iyi olacak.
Bakalım. Aa, odaya açılan kapı var burada. Bizim salona geçmemiz lazım bir an önce, o gelmeden, ona yakalanmadan. Ay, odaları karıştırdık ya. Gelecek şimdi, bir an önce şu işimizi hallet. <gasps> Saklanmamız gerek. Geri kaçalım, geri kaçalım, geri kaçalım. Ay eyvah, gördü, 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 gördü bizi. Evet, kaçtık. Kaçtık. Ay korkunç kadın seni. Korkunç bizi gördü ya. Gördü, şuna yakalanmadan gidip tuzağımızı kuralım hemen. Bakalım nereye gidiyor? Ne olur yukarıya git, ne olur yukarıya git. Evet, evet arkadaşlar, o yukarıya çıkıyor. Yukarıya çıkmışken biz buna mükemmel bir tuzak kuracağız şekerler. Evet evet, bekleyelim biraz, sabırlı olmamız gerekiyor. Sabırlı olmazsak ne olacak? Bakalım. Evet, gitti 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 hemen. Hemen burada. Evet, müzik setine plağı yerleştireceğiz. Bakalım. Hemen tamirat başlasın. Hemen tamiratı yapalım. Evet evet evet. Şimdi ay yanlış oldu. Hemen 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 aşağıya koşalım. Hemen oyunumuza devam ediyoruz. Hemen şu aleti bozacağız. Evet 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 evet. Müzik çaları bozuyoruz. Müzik çaları bozuyoruz arkadaşlar. Evet, ona çok güzel bir şaka yapacağız. Ve ona gününü göstereceğiz. Evet, C D'yi de taktık, değiştirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Kapağını da kapatalım, anlamasın. Ve hemen buradan toz alalım arkadaşlar ve kaçalım. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Nereden kaçabiliriz? Bakayım şöyle. Hemen şu oyun odasına bir gireyim. Şu oyun odasına girelim. Şuradan gizlicene kaçalım. Ona yakalanmadan. Ana, kapı içinde kapı, kapı içinde kapı. Vallahi şuradan kaçacağım. Şuradan bir bakayım. Anam, pencereyi açmadan kaçıyordum az da. Evet, izliyoruz. Şimdi müzik aletini çalıştıracak. Evet, bakalım. Çalıştırıyor. Evet, robotumuz müziğe göre dans ediyor ve onunla şimdi dans edecek. Uuu, çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir dans açtı. Ve kadını mahvetti, mahvetti, evirdi, çevirdi. Arabanın bagajına attı arkadaşlar. Hemen bir açalım, yeni bir bölüme geçtik. Ve çok eğleneceğimiz bir bölüm, kardan adam bölümü. Evet, bakalım. Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Takabilecek miyiz görelim.
What?
Korkunç öğretmene mükemmel kardan adam şakası başlıyor şekerler. Evet, çocuklarımız burada kardan adam yapacak. Evet, bak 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 bak. Cadıya bak, gene gene böyle sinirleri tepesine bindi. Bak çocuklara kızıyor ya. Ne kadar korkunç bir kadınsın. Kaçın çocuklar. Ay çocuklar korktu, kaçıyorlar. Evet ya, işte böyle böyle kötü bir kadın bu. Ama biz ne yapacağız şekerler? Bu korkunç öğretmene böyle mükemmel bir kardan adam şakası yapacağız şimdi de. Bakalım. Hemen geçelim. Depomuzda ne var? Oo, burada dökümden, demirden bir kardan adam kafası yapacağız bunu şimdi. Alalım demir bir kafa. Hemen devam edelim. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Bakalım ne bulacağız? Bakalım işimize yarayacak ne var acaba burada? Bu bölümde hemen devam edelim. Aa, bir kürek var burada. Şu küreği de alalım şekerler. Bu küreğimizi de aldık. Evet, bak bak mutfakta geziyor. Görüyor musunuz? Mutfakta geziyor. Ne olur ona yakalanmadan bir an önce çıkalım. <gasps> Her an kapıdan gelebilir mi acaba? Arka kapıya çıktı.
Arka kapıdan çıktı. O çıkmışken biz de oyunumuza devam edeceğiz. Bakalım seni nasıl yakalayacağız göreceksin. Korkunç cadı seni. Evet, bu tarafa gelmeden arkadaşlar şu topu bırakalım buraya. Burada kalsın. Nereye gitti? Nereye gitti bu top? Aa, attık, tamamen ortadan kayboldu top. Aa, bulduk. Evet, buradaymış, tamam. Geldiğimizde geri bulmamız gerekiyor onu. Geri bulmamız gerekiyor. O yüzden bakalım. Şimdi ne alacağız buradan bir bakalım. Ne yarıyor işimize? Kardan adam için gerekli bütün malzemeleri toplamam gerekiyor. Bakalım buradan neler var, neler neler var. Sakın yukarıya gelme, sakın yukarıya gelme kadın. Evet şekerler, devam edelim şuradan. Ay, çok korkuyorum ben bu kadından, her an bizi böyle tehlike bekliyor yani bunun yanındayken. Evet, şuradan geçelim. Evet, burada ne var arkadaşlar? Aa, şapka bulduk. Evet, kardan adam şapkasını da aldık. Kardan adam şapkasını da aldık. Ama aşağı inmem gerekiyor. Ama buradan inmeyeyim, ben korkuyorum bu kadından çünkü her an her an karşıma çıkabilir diye. Ben geri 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 geri, geri aşağıya şuradan ineyim arkadaşlar. Şuradan ineyim bir. Nereye geldik? Hemen bir bakalım. Uuu, aşağıya erken inmişiz. O gelmeden ay git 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 git. Başka yerlere git kadın, başka yerlere git. Bizim işimiz var buralarda. Evet, şu merdivenden çıkayım bir. Şuradaki odaya. <gasps> Kapıya mı geliyor? Aa, kapıya geliyor. Her an bizi görebilir. Ay kaçalım. Evet, kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım. Çıktı dışarıya, çıktı dışarıya. O çıkmışken odalara bir bakalım. Aa, bu koridora da açılan kapı. Ya inanamıyorum ya. Niye geldin ki sen şimdi? Evet, o gelmeden arkadaşlar önce mutfağa girelim. Mutfaktan almamız gereken bir şey vardı. Onu alayım ben. Hemen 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 önce mutfağa girelim. Mutfağa. Evet evet evet. Şunu alalım. Şimdi kardan adamın kardan adamın gözlerini takmamız için bize şey lazım. Dur dur, gelme gelme gelme, ne olur yakalama beni. Şurada kömürümü de alayım. Kömürümü de alayım. Allah'ım nereden geliyor? Bu kadın nereden geliyor? Çok korktum. İnan ki böyle yani mutfağın penceresinden atlamaya karar verdim ya. O derece korktuk şimdi. Evet, şuradan geçeyim. Hmm, bu korkunç kadınla uğraşılmaz uğraşılmaz. Evet, şimdi kömürümüzü de aldık. Evet, gidelim arkadaşlar. Bizim boya almamız gerekiyor. Boya almamız gerekiyor. Bir boya bulacağız. Evet, devam edelim, devam edelim, devam edelim. Müzik, şimdi televizyon odasına gitmiş. Biz hızlı bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Şimdi buradan hızlı bir şekilde ilerleyelim. Ama yakalanacağım diye çok korkuyorum ya. Bir an önce şunu alsaydım keşke. O televizyon odasında. Evet. Hop geldik. Burada bir şey var mı? Burada bir şeyler bulmam gerekiyordu benim. Burada yok, burada yok. Bakalım nerede, nerede? Arkadaşlar o gitmişken hemen biz gidip salona bakalım. Salondan bulacağız. Yakalanmayalım. Merdivenin üstünde bizi her an görebilir. Şuradan alalım boyamızı da. Evet, aldık, aldık, aldık ve kaçalım. Kaçalım, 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 kaçalım. Hemen şuradan gideyim. Ay, heyecandan böyle artık elimiz ayağımız dolandı arkadaşlar. Evet, şimdi gidiyoruz şekerler. Gidiyoruz, gidiyoruz. Bakalım.
Kardan adamın kafasını almam gerekiyor şimdi. Bakalım. Kardan adamın kafasını yapacağız. Bir dakika. Şunu bir bırakayım. Şuraya bırakayım. Ya gitme yukarılara. Gitme, seni geri alacağım ya. Geri alacağım seni. Evet. Bakalım şapka nereye gitti şapka? Allah için bu şapka nereye gider yani? Attığımız gidiyor ya. Evet, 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 evet. Geldik, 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 geldik. Bir de şapka bulmak zorunda kalacağım şimdi. Şuraya koyayım. Evet, hemen boyayalım. Boyadık. Evet, hemen gözlerini de takalım. Kardan adam yapalım. Burnuna havuç takalım. Evet, havuç takmaya gidelim. Şurada havuçlarımız var. Havuçlardan bir tane koparalım. Evet, aldık havucumuzu. Aldık, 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 aldık. Evet, aldık ve devam edelim. Devam edelim. Şapkayı nereye attım bulamadım ama yani şu havucu da takayım. Bakalım burnuna havucumuzu taktık şekerler. Evet. Şimdi kardan adamın şapkası nerede? Kardan adamın şapkası nerede? Evet evet gördüm. Burada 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 burada. <gasps> Alalım. Kapıdan çıktı. Arkadaşlar bizi yakalayacak. Şuraya saklanalım bir. Her an gelebilir, bizi yakalayabilir. Şuradan gideyim ben bir. Korktum şimdi, buradan bir kaçayım. Hemen hemen hemen. Geliyor mu? Geri mi dönüyor? Geliyor mu? Bakalım bakalım. Geri dön ne olur, geri dön, gelme. Geliyor mu? Hayır, çıkıyor. Çıkıyor, evet. Şimdi geri dönüp şapkamızı da takabiliriz. Aa, yakalanmayalım. Evet evet geldik. Evet, her an her an bu kadın her yerden çıkabiliyor. Ona yakalanmadan inşallah şapkamızı takıp çıkacağız. Şapkamızı takacağız ve kaçacağız. Evet geldik geldik. Şapkamızı da taktık. Evet şekerler, çıkalım çıkalım. Evet şimdi şakamızın sonuçlarını görelim. Evet bekliyoruz şimdi, bekliyoruz bekliyoruz. Geri çıktı, geliyor. Evet şimdi kardan adamı görecek. Kardan adamı görecek. Şöyle uzak duralım. Bizi görmesin. Uzaktan uzaktan izleyelim. Bakayım ne olacak. Başına ne gelecek. Evet arkadaşlar izliyoruz. Ve şakalama zamanı başlıyor. Bak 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 yürüyüşe bak ya, nasıl geliyor nasıl geliyor. Evet kardan adam. Hadi bakalım. Çocukların yaptığı kardan adamı görmüş. Bak çok sinirlendi. Bak sinirleri böyle artık e, tavan yaptı ve kardan adamı yıkmaya çalışıyor. Bakalım. Evet. Hoppa! Evet, elini kırdı. Süper oldu, süper oldu ya. Kötü kadın seni ve burnuna da havuç takıldı. Evet arkadaşlar, oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olup zili açıp beğen yaparsanız çok mutlu olacağım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.